Başlığımız yağ bitkileri, yani yağ elde edilen bitkilerdir bunlar. Yağ bitkileri dedik. Bunlardan ilki de arkadaşlar zeytin. Zeytin nerede yetişir? Temel özellikleri nelerdir? Ona bakacağız. Zeytin genelde Akdeniz iklim bölgesinde yetiştirilen bir tarım ürünüdür. Zaten kendisi bir maki türüdür. Zeytin Akdeniz ikliminin doğal bitkisi olan makilerden bir tanesidir. Yani Akdeniz iklim bölgesinde yetişen bir tarım ürünüdür diyoruz zeytini. Öncelikle iklimin Akdeniz iklimi olması gerekir. Akdeniz iklim bölgesinde yetişir zeytin. Zeytinin en önemli isteği arkadaşlar, zeytin yağışa falan bakmayacağız zeytinde. Zeytinin temel isteği kış mevsiminin ılık ya da sıcak geçmesidir. Yani diyoruz ki zeytinde kesinlikle kış sıcaklığı yüksek olmalıdır. Kış sıcaklığı yüksek olmalıdır çünkü zeytin soğuk, soğuğa dayanabilen bir bitki değildir. Onun için soğuğa dayanamaz yazıyoruz. Yani şunun özellikle altını çiziyorum arkadaşlar. Zeytin üretilebilmesi için kış sıcaklığı yüksek bir bölge olması lazım. Yani ne olması lazım? Kar yağışı ve don olayının görülmediği yerler olması lazım. Onun için arkadaşlar soğuğa dayanamaz dediğimiz için diyoruz ki zeytin iç bölgelerde yetiştirilemez. Kıyıda bulunmayan iç bölgelerde yetiştirilemez. Genelde nerede olacaktı zaten? Akdeniz iklim bölgesinde yetiştirilecek. Türkiye'de zeytin üretimi iki şekilde yapılır. Bunlardan birincisi yağ üretimi, diğeri de sofralık zeytin üretimidir. Üretilen zeytinin yüzde yetmiş beşi yağ üretiminde kullanılır, yüzde yirmi beşi ise sofralık zeytin üretiminde kullanılır. Zeytinin en fazla yetiştirildiği bölge arkadaşlar Ege bölgesi zeytin üretiminde birinci sıradadır. Daha sonra Güney Marmara, daha sonra Akdeniz, bunun dışında Güneydoğu Anadolu'nun batısında, Güneydoğu Anadolu'nun batısında zeytin üretimi, yani Antep çevresinde, Antep ve Kilis çevresinde zeytin üretimi yapılır. Bakın bunların hepsi aynı zamanda Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlardır. Kış sıcaklığının yüksek olduğu alanlardır. Kışın kar yağışının pek görülmediği, don olayının nadiren olduğu alanlardır. Yani dediğimiz gibi kış sıcaklığı yüksek olmayan hiçbir yerde zeytin üretimi yapılmaz. Onun için zeytini kesinlikle İç Anadolu, Doğu Anadolu gibi veya İç Batı Anadolu gibi karasallığın fazla olduğu, nemin az olduğu bölgelerde aramayacağız. Yani nerede arayacağız? Hep kıyılara dikkat edeceğiz ve Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlara dikkat edeceğiz. Burada bir tek yer var. Bunlar dışında arkadaşlar Doğu Karadeniz'de çok dar bir alanda zeytin üretimi yapılır. Doğu Karadeniz'de Dar bir alanda ama Çoruh Kelkit Vadisi'nde zeytin üretimi vardır bu yerler dışında. Yani haritayı önümüze aldığımızda Antep civarından, Güneydoğu Anadolu'nun batısından başlıyoruz. Kıyıyı takip ederek Ege'ye, Ege'nin kıyısından Marmara'ya kadar çıkacağız. Marmara'nın güneyi de dahil olmak üzere kıyı şeridinin tamamında zeytin üretimi yapılır. Bir de onlar dışında sadece Doğu Karadeniz'de Çoruh Kelkit Vadisi'nde az miktarda da olsa zeytin üretimi vardır. Birinci olduğu bölgeyi unutmuyoruz, Ege bölgesidir. Zeytinde bir diğer durum daha var arkadaşlar. Zeytin iki yılda bir az ürün verir. Yani bir yıl fazla ürün, bir yıl az ürün. Bir yıl fazla ürün, bir yıl az ürün vererek gider. Yani örneğin iki bin birde zeytin üretimi fazlaysa iki bin ikide az olur. iki bin ikide fazlaysa iki bin üçte az olur. Bir yıl fazla, bir yıl az ürün şeklinde devam eder zeytin üretimi. Zeytin üretiminde arkadaşlar Türkiye, İspanya ve İtalya'dan sonra dünyada üçüncü sıradadır. Birinci olduğumuz bir tarım ürünü değildir. İspanya ve İtalya'dan sonra zeytin üretiminde Türkiye dünya üçüncüsüdür. Özellikle dediğimiz gibi yağ ve sofralık zeytin üretiminde kullanılan bir tarım ürünüdür. Lütfen şunu unutmayın. Temel bilgi bu olacak. Kış sıcaklığının yüksek olmasına dikkat edeceğiz. Zeytinden sonra arkadaşlar ikinci tarım ürünümüz ayçiçeği. Yağ bitkilerinden ikincisi ayçiçeğidir. Ayçiçeği biraz tahılların yetişme şartına benzer iklim özellikleri ister. Yani örneğin buğday nasıl iklim özelliği istiyordu? Önce yağış sonra sıcak. Önce yağış sonra kuraklık gibi. Ayçiçeğinin isteği de aynıdır. İlkbahar döneminde yağış, daha sonra kuraklık ve sıcaklık isteyen bir tarım ürünüdür. Şöyle tanımlıyoruz tekrar. İlkbaharda yağış diyoruz. Öncelikle yağış ister. Daha sonra yazın ise sıcak ve kurak bir iklim ister ayçiçeği. Bunun için arkadaşlar genelde ayçiçeğinin yetiştirildiği yerler karasal iklim bölgelerinde daha çok yetişen bir tarım ürünüdür. Karasal iklim bölgelerinde diyoruz. Karasal iklim bölgelerinde örneğin neresi olabilir? İç Anadolu veya İç Anadolu'ya benzer yerler olabilir. Ayçiçeği üretiminde birinci sıradaki bölge ama İç Anadolu değildir. Şimdi şu özellikleri yazdığımız zaman İç Anadolu'nun özellikleri gibi. Onun için öncelikle İç Anadolu'da arayabilirsiniz. Öyle yapmayacağız burada. En fazla yetiştiği bölge arkadaşlar, Türkiye'de ayçiçeği üretiminin yüzde yetmişinin yapıldığı yer Marmara'da Ergene bölümüdür. Marmara'da Ergene bölümü Türkiye ayçiçeği üretiminin yüzde yetmişini sağlar. Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli illeri ayçiçeği üretiminde birinci sırada olan illerdir. Marmara'da Ergene bölümüne birinci dedik. Daha sonra arkadaşlar ayçiçeği üretimi İç Anadolu, Orta Karadeniz, İç Anadolu'da ve Orta Karadeniz bölümünde de yaygın olarak yapılır. Ayçiçeği hem yağ olarak üretimi yapıldığı gibi, ayçiçeğinden yağ üretildiği gibi aynı zamanda kuru yemiş olarak da kullanılabilir. Yani iki tane kullanım alanı vardır temelde. Yağ üretiminde kullanıldığı gibi kuru yemiş olarak da kullanılabilir. Ayçiçeği ile alakalı bir diğer not arkadaşlar. Ayçiçeği Cumhuriyet döneminden sonra üretilmeye başlamış tarım ürünlerinden biridir. Bakın bu konuda üç tane, daha önce iki tane tarım ürünü yazmıştık. Cumhuriyet'in ilanından sonra üretilmeye başlayan. Bunlardan biri yirmi altıda başlayan şeker pancarı ve şeker üretimi. Daha sonra bin dokuz yüz kırklı yıllarda başlayan çay üretimidir. Bir de ayçiçeği üretimi de, ekonomik olarak ayçiçeği üretimi Cumhuriyet'in ilanından sonraki yıllarda başlamıştır diyoruz. Şunu lütfen unutmuyoruz. Marmara'nın birinci olduğunu ayçiçeğinde unutmuyoruz. Daha sonra isteği de buğday gibi, tahıllar gibidir. İlkbaharda yağış, daha sonra sıcak ve kurak bir iklim ister. Onun için bakın şu isteklerinden dolayı genelde bu tip tarım ürünleri Karadeniz bölgesinde, Karadeniz'in kıyı kesiminde yetiştirilmez. Doğu ve Batı Karadeniz'de pek yetiştirilmiyor. Nedeni de yazın sıcak ve kurak iklim ister. Ama Karadeniz bölgesinin özellikle doğusu ve batısı yaz mevsiminde daha yağışlı geçtiği için, yazları serin geçtiği için o bölgelerde yetiştirilmiyor ayçiçeği. Orta Karadeniz'de yağış miktarı biraz daha düşük olduğu için, biraz daha karasal iklime benzediği için Orta Karadeniz'de vardır. Ama Doğu ve Batı Karadeniz kıyılarında ayçiçeği üretimine pek rastlanmaz diyoruz. Şimdi arkadaşlar yağ bitkilerinden üçüncüsüne geçeceğiz. Ayçiçeği ve zeytinden sonra üçüncü yağ bitkimiz soya fasulyesi olacak. Başlığımızı atıyoruz soya fasulyesi diye. Soya fasulyesi de önemli bir tarım ürünüdür. Bu da genel olarak arkadaşlar Karadeniz iklimine uygun bir tarım ürünüdür. Yani nemli iklim ister soya fasulyesi. İlk isteği arkadaşlar soya fasulyesinin nemli iklim ister diyoruz. Mısır gibi bu da Karadeniz ikliminde doğal olarak yetişebilecek bir tarım ürünüdür. Ama yine mısır gibi en fazla yetiştirildiği bölge Akdeniz kıyısıdır. En fazla arkadaşlar, en fazla Akdeniz'de yetiştirilen bir tarım ürünüdür soya fasulyesi. Soya fasulyesi birçok alanda kullanılır. Yağ üretimi dışında protein değeri yüksektir. Onun için gıda yapımında, kuru veya yaş meyve sebze yapımında kullanılan bir tarım ürünüdür. Bunun protein değeri yüksektir.
Yani yağ dışında gıdaların çoğunda soya fasulyesi ve soya yağı kullanılır. Bunun da en fazla olduğu bölge Akdeniz bölgesidir diyoruz. Soya fasulyesinden sonra arkadaşlar bir diğer e, yağ bitkimiz susam olacak. Susam da yine Akdeniz bölgesinde yaygın olarak yetiştirilen bir tarım ürünüdür. Susam hangi alanlarda kullanılır? Başlığımıza atıyoruz susam diye. Daha sonra diyoruz ki susamın kullanım alanları tahin yapımında kullanılır. Tahin yapımında, bisküvi sanayinde ve pasta yapımında kullanılan bir tarım ürünüdür. Susam da genel olarak nemli sıcak iklimleri seven bir tarım ürünüdür. Onun için üretiminin büyük bir bölümü yine soya fasulyesinde olduğu gibi Akdeniz bölgesinden sağlanır. Tahin, bisküvi, pasta yapımında kullanılır diyoruz. Susam da nemli ve sıcak bir iklim istiyor. Bunun dışında en fazla yetiştirildiği bölge soya fasulyesi gibi susamın da Akdeniz bölgesidir diyoruz. Son olarak arkadaşlar bir diğer yağ bitkimiz yer fıstığı. Bu kuru yemiş olarak da e, tüketilen bir tarım ürünüdür yer fıstığı. Bu da arkadaşlar hem yağ hem kuru yemiş yapımında kullanılıyor. Onu yazıyoruz. Yağ kuru yemiş yapımında kullanılır. Bunun da arkadaşlar yine istediği sıcak iklimler isteyen bir tarım ürünüdür. Onun için yine bunun da en fazla yetiştirildiği bölge Akdeniz bölgesidir. Evet, beş tane yağ bitkisi yazmış olduk şu ana kadar. Zeytin, ayçiçeği, soya fasulyesi, susam ve yer fıstığı olarak bunların genelde arkadaşlar yağ yapımında kullanılan bitkiler olduğu için bunlara yağ bitkileri adı veriyoruz. Ama özellikle sizden isteğim zeytin ve ayçiçeğine dikkat etmenizi istiyoruz. Zeytin ve ayçiçeğinden sorular daha fazla gelecektir. Zeytinin temel isteğinin kış ılıklığı olduğunu lütfen unutmayalım. İç bölgelerde yetişemeyeceğini unutmayalım. Bunun dışında arkadaşlar ayçiçeğinin de karasal iklim bölgelerinde, özellikle Marmara bölgesinde yetiştiğini unutmayalım. Bu iki yağ bitkisinden daha fazla soru gelir size.